Tarih dört Kasım iki bin on dört Salı, saat sıfır iki kırk beş suları. Yer Garipçe açıkları, Rumeli Feneri, İstanbul. Olay göçmen kaçakçılığı. Kaçak göçmen sayısı kırk iki. Neden? Kaçak göçmenlerin Avrupa'ya gitme çabası. Olay göçmenleri taşıyan teknenin alabora olması. Bilanço yirmi dört ölü, on üç kayıp.
Geç şunu. Kalkın arkadaşlar, kalkın.
Türkiye, yasa dışı göçmenlerin ve insan kaçakçılığının en çok görüldüğü ülkelerden biri. Coğrafi olarak Orta Doğu'nun merkezi sayılabilecek bir noktada yer alması, Avrupa ve Asya arasında kilit ülke olması, yasa dışı göçmenlerin Türkiye'yi tercih etmelerinin birinci sebebi. Üstelik Türk sınırlarındaki kontrol sorunu sebebiyle yasa dışı geçişlerin rahatlıkla yapılması konunun bir başka boyutu. Üç bir yanı denizlerle çevrili olan Türkiye bu anlamda transit yol olma özelliği taşıyor. Hal böyle olunca da yasa dışı göçmenlerin Türk karasularında neredeyse imkansız koşullarda hayatlarını kaybetmesi sorunu içinden çıkılmaz bir hale taşıyor. Dünyadaki büyük nüfus hareketlerinin en önemli çıkış noktalarından ikisi şüphesiz Orta Doğu ve Afrika ülkeleri kaynaklı. Bu anlamda göçmenler kaçak yollarla genellikle Avrupa'yı tercih ediyorlar. Dolayısıyla bu sorun birincil olarak Avrupa ülkelerini ilgilendiriyor. Ancak özellikle Ege'de son dönemlerde yaşanan kaçak göçmen faciaları Türkiye'yi de bu sorunun içerisine doğrudan sokuyor. Ne var ki geçen yıl İstanbul'da yaşanan bir olay insan kaçakçılığının artık Karadeniz'de de sirayet ettiğini gösteriyor. iki bin on dört yılının son aylarında Sarıyer'e bağlı Garipçe köyü açıklarında dramatik bir olay yaşandı. kırk iki göçmen ve bir kaptandan oluşan toplam kırk üç kişi Karadeniz'in üç dört mil açıklarında büyük bir sorun yaşadı. Yasa dışı göçmenlerin içinde bulunduğu on iki metrelik bir gezi teknesi alabora oldu ve onlarca insan bir anda soğuk suya düştü.
İçlerinde çocuklar da vardı. Soğuğa ve dalgalara direnme çabaları boşa çıktı ve yirmi dört kişi hayatını kaybetti. on üç kişi de kayboldu. Peki üç Kasım günü İstanbul'un Karadeniz kıyısında yer alan Rumeli Feneri açıklarında neler yaşandı? kırk iki kaçak göçmen kişi başı yedi bin avro karşılığında Avrupa'ya götürülecekti. Günler öncesi bunun anlaşmaları yapılmıştı. Florya'ya bir minibüsle getirilen bu insanlar günün ilerleyen saatlerinde bu noktadan alınarak küçük bir tekneyle Karadeniz açıklarına taşınacaktı. Yeni bir hayat umuduyla ölümü göze alan insanlar küçük bir tekneye bindirildi. Ruhsatının yeni alındığı iddia edilen Torun adlı tekne bir gezinti teknesiydi ve sandaldan sadece biraz daha büyüktü. kırk iki kişiyi taşıyabilecek bir kapasitede değildi. Üstelik Karadeniz'in hırçın dalgaları tekneyi kolaylıkla alabora edebilirdi. Ne hikmetse ne kaptan ne de bu işi organize edenler bunu göremediler. Belki de görmek istemediler. Plana göre bu insanlar Karadeniz çıkışında büyük bir gemiye geçirilecek ve deniz yolculuğundan sonra Avrupa'ya ulaşacaklardı. İddialar bu yöndeydi ya da bu şekilde kandırılmışlardı.
Bu insanların çoğu çok ümitsiz Türkiye'de veyahut da Türkiye'ye geldikleri ülkelerde. Dolayısıyla her ne pahasına olursa olsun Avrupa'ya daha iyi bir yaşama veya daha iyi bir korumaya gitmek istiyorlar. Bu insanların Avrupa'ya, sanayileşmiş ülkelere, ülkelere varması için tek yol kaçakçılarla işbirliği yapmak. Onlara varlarını, yoklarını, ceplerindeki son paraları veya aldıkları borçları veriyorlar. Kaçakçılar, göçmenleri ve mültecileri hedef ülkelere kaçak yollarla götürmeye çalışan insanlar da en zayıf noktaları arayıp buluyorlar sınır kontrollerinde. Dolayısıyla bu olayda muhtemelen yapılan en genel yorum yeni bir yol arayışının söz konusu olduğu şeklinde.
Kaçak göçmenlerle dolu Torun adlı tekne o gün Florya'dan hareket etti. İçlerinde belki de hayatlarında ilk kez denizi gören insanlar vardı. Dalgalı deniz bu insanları korkutmaya yetmişti. Bunu hayal ederek çoluk çocuk seslerini çıkarmadılar. Ancak bir anda kendilerini dalgaların içerisinde bata çıka mücadele ederken buldular. Korkulan olmuştu. Tekne içinde onlarca insanla bir anda alabora oldu. İşte tam da bu anlarda saat sıfır iki elli birde sahil güvenliğin yüz elli sekiz nolu hattına Garipçe köyü açıklarında bir mülteci teknesinin battığı ihbarı yapıldı. Hemen olay yerine bir tahlisiye botu gönderildi. Yapılan araştırmada herhangi bir bulguya rastlanmadan geri dönüldü. Hal böyle olunca ilk ihbar boşa çıkmış oldu. Gün ağarmış, yeni gün soğuk yüzünü göstermişti. Soğuk bir yana dalgalar kıyıyı dövüyordu. Hayatı deniz olan balıkçılar o gün hiç unutamayacakları bir olaya tanık oldular.
Mustafa, ver ver.
Denizde çok sayıda insan cesedi vardı. Üstelik bunların bazıları çocuklardı. Akla hemen kaçak yollarla yurt dışına çıkmaya çalışan göçmenler geldi. Acaba bu göçmenler, günahsız çocuklar para için insan tacirlerinin kurbanı mı olmuştu? Bu görüntülere Ege'de sık sık rastlanıyordu. Ancak bu defa Karadeniz böyle bir ölüm için mesken olmuştu.
Sahil güvenlik ilk önce balıkçı bir abimizin telsiz anonsunu duyduk. Telsiz anonsunda denizin üstünde insanların olduğunu, kendinde hatta canlı bir tanesini gördüğünü ve aldığını söyledi bize. Ve sahil güvenliğe haber verdiğini söyledi. Cesetleri gördük. Ben de inanamadım yani. Hiç hayatımda böyle bir şeye rastlamamıştım. Su üstünde yüzen cesetler ama hepsinin üzerine can yelekleri vardı tabii ki. Yani gerçekten bunlar hipotermi geçirmişler. Yani boğularak ölmemişler deniz üstünde. Yani donarak ölmüşler. Bu gerçekten ürkütücü. Tüylerim diken diken oldu. Ya, ya dedim bu nasıl bir vahşettir? Ya bu nasıl bir insanlıktır ben anlamadım. Yani gerçekten ağladım orada. Yani gözümden yaşlar geldi.
Yaşanan facianın ardından arama kurtarma ekipleri limana akın etti. Facianın haberini alan balıkçılar da tekneleriyle Rumeli Feneri açıklarına çıkarak Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın başlattığı aramalara destek oldu. Öyle ya, o bölgeyi en iyi balıkçılar biliyordu. Kurtarma ekipleri peş peşe denize açılmıştı. Havadan da helikopterler arama çalışmalarına yardımcı oluyordu.
Teknelerimizin arama alanı ortalama üç kilometre civarı çevresini aradık. Hani çünkü insanların fazla dağılmayacağını, tekne, teknenin civarını aradık. Hani en mantıklısı buydu. Sahil güvenlik komutanı zaten bunu istedi bizden. Hani biz de, bize de sordu ne yapabiliriz diye. Hani balıkçı olduğumuz için bizim tecrübelerimizden de yararlandı. Bize de sordu ne yapabiliriz diye. Biz de onun daha mantıklı olabileceğini söyledik yani. E, ve rüzgarı söyledik. Ne tarafa doğru gidebileceklerini, ne tarafa tahmini olarak nereleri arayabileceğimizi söyledik. Yani gerçi arayacağımız yerler tamam, yani tamamen düşündüğümüz gibi oldu zaten. Hani kafamızda belirle, belirlediğimiz şey yani gerçekti zaten. Hani aynı düşündüğümüz gibi düşündüğümüz yerlerden topladık insanları.
Önce altı kişi sağ olarak denizden çıkartıldı. Saatlerce denizde kalan bu insanlar neredeyse ölmek üzereydiler. Ancak denizden sağ olarak çıkartılan bu insanların mutluluğu daha sonra gelen haberle yerini acıya bıraktı. Ceset sayısı hızla artıyordu. Cesetler birer birer kıyıya taşındı ve yan yana dizildi. Yetişkin cesetlerinin yanında öylece yatan çocukların cesetleri yürek parçalıyordu. Üstelik bu insanların birçoğu boğularak değil donarak ölmüşlerdi. Saatlerce ölüme karşı verdikleri mücadele maalesef Karadeniz'in soğuk sularında donmalarıyla son bulmuştu. Bu insanların ölümüne neden olan hayat tacirleri kim bilir nerelerdeydi.
Denizin üstünde cesetler gördük. Hepsi donarak ölmüştü. Hatta bir tanesi titriyordu. Ama çok yoğun bir şekilde titriyordu. Zaten onu çıkardıktan sonra öldüğünü öğrendik. Hani vücut ısısını zaten kaybetmiş. Yani çoktan ölmüş. Yani ölüme yaklaşmıştı. Sonra biz kurtarabildiğimiz, yani kurtarabildiğimiz kurtardık derken kurtaramadık daha. Ölüleri topladık diyebilirim aslında. Elleri şöyle bağlı vaziyetteydi öldüklerinde. Şöyle deniz üstünde bu şekilde duruyorlardı. Cep telefonuyla bile bir tane arkadaşımız çekerken bir tane orada var, burada da var dedi. Oraya dönüyoruz. Burada da var, orada da var, ileride iki tane var. Aynı bu şekilde. Yani denizin üstü gerçekten yani anlatamıyorum. Gerçekten vahşetti ya.
Mültecilerin pek sağlıklarına baktığımız vakit hani çok fazla kendilerine baktıkları söylenemez. Düzgün, sağlıklı beslendikleri söylenemez. Bu sebepten hem donma veya hipotermi diyelim daha çabuk gerçekleşir. Hem de o çabalama durumu normal bir insan kadar güçlü olmaz.
Altı kişi kurtarılmıştı ancak onlarca kişinin cesedi oracıkta yatıyordu. Üstelik bazıları da kayıptı belki. Yaralılar hemen sağlık ekiplerinin kontrolünde bölge hastanelerine götürüldü. Alabora olan Torun adlı tekne ise tam olarak batmadan bir şekilde kıyı emniyetine bağlı bir istasyona çekildi. İlk başta yapılan incelemeler herkesi şaşırttı. Bu kadar küçük bir tekneye nasıl olurdu da bunca insan tıkış tıkış doldurulabilirdi?
Tekneyi gördüm. Tekne bir gezi teknesi. Tekne yarı batmış haldeydi. Şu vaziyette duruyordu suyun üstünde. Yani şu su seviyesinde şöyle duruyordu. Hani fotoğrafları da var bende. Videoya da çektim bunu. Beyaz bir tekne. on on iki tekne. Normalde sekiz kişinin rahatlıkla gezi yapabileceği bir tekne. Tekneyi bizim tekneyle bağladık zaten. Sahil güvenliğe. Ben kendi ellerimle bağladım. Eğildim tekneyi. E, sahil güvenlik çekti tekneyi. Bu tarafa doğru getirdi.
Teknenin batmasıyla ilgili iki iddia ortaya atıldı. Bunlardan ilki büyük bir geminin çarpmış olabileceği yönündeydi. İkincisi ise ağırlıktan dolayı alabora olması ihtimaliydi. Kötü haber çabuk duyuldu. Televizyon haberleri bu dramatik olayı son dakika olarak verdi. Canlı yayınlar yaptı. Ertesi gün çıkan gazetelerse bu haberi manşetten verdiler. Özellikle bir detay tüyler ürperten cinstendi. Üç kişilik bir aile teknede bulunan küçük bir odaya kilitlenmiş ve cesetleri buradan çıkmıştı. Nasıl bir ölümdü bu böyle?
Batan teknenin batığı su yüzeyine çıkartıldı, yedeklendi ve Marmara Boğazlar Bölge Komutanlığı'nın Denizde Arama Kurtarma Biriminin e, motoforasına çekildiğinde suyu boşaldı ve kapalı bir alandan biz bir aileyi aldık. Alay komutanı albayım duygularını söylemek isterse ben alay komutanının, yani Marmara Bölgesi'ndeki sorumlu komutanın gözyaşlarını tutamadığını gördüm. Çünkü dedi ki bu kadar insafsızlık mı olur? Burası kilitli bir alan. Yani biz o kilidi açarak e, bir kadın, bir erkek, bir çocuk eksi aldık. Dramatize eden tarafı e, o insanların yine kurtulanlar tarafından söylenene göre daha az para verildiği için kapalı bir alanda tutulduğu biçimindeydi.
Aradan birkaç gün geçti. Karadeniz açıklarındaki aramalar devam ediyordu. Ölümden dönen kişilerin iddiasına göre kayıplar vardı. Çok geçmeden balıkçıların ağına bir erkek cesedi daha takıldı.
Karadeniz Avrupa'ya ulaşmaya çalışan bu insanlara mezar olmuştu. on gün boyunca devam eden aramalar sonuçsuz kalınca Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın yönettiği arama operasyonuna son verildi. Yapılan araştırmalara göre on üç kayıp vardı ve Karadeniz bu kayıpları kim bilir ne zaman verecekti.
Bu içinde bulunduğumuz merada, o çevrede avlanmayı yasakladılar. Yani normalde yasaklayamazlar. Böyle bir yetkileri yok ama hani rica ettiler. Yani avlanmayın, buralara sarmayın, buralara buralara ağ atmayın diye. Hani belli bir zaman sonra atmadı, atmadılar. Belli bir zaman sonra zaten serbest bıraktılar. Attılar. Atanlar bazılarına da işte ceset girdi ağlarına, torbalarına.
Havanın ısınması, deniz suyunun ısınmasına bağlı olarak, orantılı olarak belli bir süre sonra deniz yüzeyine çıkacaktır. Ama nereden çıkar? Onu artık bilemeyiz çünkü çok uzun bir süre geçti.
Yaşanan her faciadan sonra olduğu gibi bu faciadan sonra da başka iddialar gündeme geldi. Cesetlerin bazılarının üzerinden çıkan can yelekleri bir gemi tarafından verilmiş olabilirdi. Çocuklara büyük can yelekleri giydirilmişti. Giydirilen bu can yelekleri de kaçak göçmenleri Avrupa'ya götürecek gemiye ait olabilirdi. Tekne alabora olunca kaçak göçmenler gemiye binmeye fırsat bulamamıştı. Gemiye binemedikleri için kendilerine sadece can yeleği atılmıştı. Bu iddialar doğru olabilir miydi?
Öykülendirilmiş haliyle ifade de şöyle, e, adli makamlar hani sonuçlarını çok daha iyi biliyorlar ama e, bir gemiye yaklaşıp gemiye alınmak isterken insan kaçakçıları ve tekneyi kullananlar arasında bir uyumsuzluk olduğu için, parayla ilgili bir uyumsuzluk olduğu için e, o teknenin sol tarafı bordolan, bordodan çarpmış gemiye, zaten su alarak batmış. Yani o parça e, teknenin sol tarafındaki büyükçe bir parça kopmuştu. O parçayı zaten balıkçılar alıp getirdiler. Sahil güvenlik e, görevlileri gittiler olay yerine. Milano bandıralı bir gemiye ait yelekler bulundu. Buradan hareketle bu sonuca varıldı.
yirmi dört ölü, on üç kayıp vardı. otuz yedi cana mal olan Torun adlı tekne iddialara göre faciadan günler önce alınmıştı. Ve ardından da teknede para eden ve insan hayatını kurtarabilecek tüm aletler sökülmüştü. Teknede ne telsiz ne de radar vardı.
Bu durum kaçak göçmen taşıyan teknelerde rastlanılabilir bir durumdu. Yoksa bu teknede bir facia yaşanma ihtimaline karşın gözden çıkarılmış mıydı? Bu insanlar bile bile mi ölüme gönderilmişti?
Halat bağlayalım, onu çekelim de.
Avrupa ülkelerine doğru e, göçü iten e, haklı sebepler var insanlar açısından baktığımızda. E, ve tabii burada e, kaçakçılar önemli bir rol oynuyorlar ve büyük bir istismar söz konusu oluyor. Büyük paralar alıyorlar. Belki garantiler veriyorlar ama e, teknelerdeki e, cihazları, sağlam bir e, seyir sefer yapmaya yarayacak cihazları da söküyorlar. Kıymetli gördükleri pek çok şeyi. Onlar için e, insan canı önemli değil, e, önemli olan e, para. Kaçakçılar bu işten büyük para kazanıyorlar. Mafya türü örgütler de bu işin içinde. Dünya çapında bu olay oluyor. Çünkü sadece Türkiye üzerinden değil, dünyanın her yerinden batıya ve gelişmiş, sanayileşmiş ülkelere <clears throat> yönelik bir göç arzusu var, göç talebi var.
Ortaya başka bir iddia daha atıldı. Bu iddianın siyasi boyutu vardı. Buna göre ölenlerin içerisinde Türkmenler de vardı. Halbuki Afgan mülteciler olarak medyaya yansımıştı. Bu bilgi sıradan gibi görünse de bilinmesi istenmemiş ve medyadan gizlenmiş olabilirdi. Eğer bu gerçekse neden böyle bir şey yapılmıştı? Türkmen kimlikleri olayı başka bir boyuta mı taşıyordu? Bu sorunun cevabı hala bulunmuş değil.
Türkmenler de olduğu söyleniyor. İlk başta Afganların daha çok olduğu söyleniyordu. Ve Türkiye'deki Afgan mültecilerle konuştuğumuzda da direkt olarak tanınmadıkları ama bazı Afganların bu gemi, teknede daha çok sayıda olduğunu söylediler bize. Dolayısıyla içlerinde Irak'tan gelmiş veyahut da Suriye'den gelmiş Türkmen nüfuslarının da olabileceği olması mümkün. Çünkü sorun şurada, Türkiye büyük bir fedakarlıkla sınırlarını açtı. Hem Iraklılara hem Suriyelilere. Fakat ülke içinde özellikle kamp dışındaki nüfus giderek büyüdü. Biliyorsunuz bir nokta altı milyon insan şehirlerde yaşıyor. En büyük çoğunluğu Suriyeli ama Bu yaz Irak'ta meydana gelen e, olaylar yüzünden Iraklı Türkmenler, Ezidiler ve başka gruplar da var. Bunların yaşam koşulları giderek kötüleşiyor. Daha rahata erişme içgüdüsüyle kaçakçılar kanalıyla başka ülkelere gönderme isteği giderek artıyor.
Kaçak göçmenlerin Karadeniz üzerinden Bulgaristan ya da Romanya'ya gitmek üzere tekneye bindikleri iddia edilmişti. Daha önce Edirne ve Kırklareli'nden sınırı kaçak yollarla geçmeye çalışanlar oldu. Afgan ya da Orta Asya'dan gelenler kara sınırını kullanmış ya da kullanmak istemişlerdi. Ege kıyılarında ise birçok kez bu tür facialara tanık olmuştu Türkiye. Ama Karadeniz kıyılarında ilk defa bu kadar ağır bilançolu bir faciaya şahit oluyordu. Türkiye maalesef yasa dışı göçmenlerin insan kaçakçılığının transit noktasında yer alıyor.
Bebek var ya, bebek insan insan işi değil bu ya.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı konuyla ilgili olarak soruşturma başlattı. Rumeli Feneri açıklarında yirmi yedi kişinin hayatını kaybettiği tekne faciası soruşturması tamamlandı. Üçü tutuklu, dört şüphelinin otuz üçer yıla kadar hapis cezası isteniyor. İşlendiği iddia edilen suçlar göçmen kaçakçılığı ve olası kasıtla insan öldürme. Türkiye yasa dışı göçmenlerin insan kaçakçılığının transit noktasını oluşturuyor.